Ölüm. Garip, iğrenç, korkunç bir böcek olsa ve yoldan geçen birinin yakasına konsa. Siz de onu görseniz. Yolda durdurup affedersiniz, müsaade eder misiniz? Yolunuzu kestim ama üzerinize ölüm konmuş demez misiniz? Şöyle iki parmağınızı uzatıp onu tutup fırlatmaz mısınız? Ne mükemmel olurdu doğrusu. Fakat ölüm bir böcek değil. Bu gelip geçenlerin arasında birçokları onu üzerlerinde taşıyorlar. Ama görünmüyor. Onun içinde korkusuz, rahat rahat dolaşıp yarınki, yarından sonraki hayatlarını kuruyorlar. Örneğin ben. Biraz gelir misiniz? Bakın şurada, bıyığımın altında, dudağımın üstünde pek hoş duran küçük çiçeği görüyor musunuz? Doktorlar buna ne diyorlar biliyor musunuz? Çok hoş bir adı var. Karamela gibi tatlı bir ad. Epit helioma. Söyleyin benimle. Siz de tadını duyacaksınız. Epit helioma. Çiçeklere takılan atlara benziyor değil mi? Nedir bu biliyor musunuz? Ölüm. Geçerken bu çiçeği dudağıma yapıştırıverdi. Hatıram olsun dedi. Arkasından da şunu ekledi. Beş, altı aya gelirim. Şimdi söyleyin bana. Bu çiçek ağzımın içindeyken sakin, sessiz köşemde oturabilir miyim? Söylüyorum bunu karıma. Soruyorum. Nedir benden istediğin? Öpeyim mi yani seni? Evet, öp beni diyor. Geçen gün ne yaptı biliyor musunuz? Dudaklarını bir toplu iğneyle delik deşik etti. Kanattı. Sonra başımı iki elin arasına alarak beni ağzımdan öptü. Benimle ölmek istiyormuş. Salak! Herhalde evde oturacak değilim. Vitrinleri seyretmeliyim. Tezgahtarların el çabukluklarına hayran olmalıyım. Çünkü kafam bir an boş kalırsa çevremdeki bütün hayatı yok etmeyi düşünebilirim. Örneğin sizin gibi son treni kaçırmış, hiç tanımadığım birine tabancamı çıkarıp şuracıkta öldürebilirim. Korkmayın. Böyle bir niyetim yok. Şaka yaptım. Bana bir iyilik yapın. Yarın sabah erkenden gideceğiniz yerin tren istasyonunda trenden indikten sonra evinize kadar yürüyün. Yolda üzerinde pırıl pırıl parlayan bir demet yeşilliği koparın. Koparın ve sayın. Kaç tane ot koparmışsanız o kadar yaşayacak günüm var demektir. Ama ne olur. Demet biraz kalın olsun. İyi geceler.